Herkese merhaba, bu basit videoyu sadece bu ürünü göstererek, videoda sadece fikrimi belirtmek ve deneyimimi anlatmak için kaydettim. Kameralar önünde konuşmaktan çok utangacım ve bu da benim fikrimdi. Bu videoyu yapın, rica ediyorum, bu videoda yanlış bir şey söylersem özür dilerim, sadece bu ürüne ihtiyacı olan bazı insanlara yardımcı olmak için kaydediyorum, ayrıca videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum, bu ürünü satın alan bazı insanların başına neler geldiğini size anlatacağım ve bu neredeyse benim de başıma geliyordu. Birkaç ay önce içimdeki parazitleri yok edebilecek bir ilaç arıyordum, çok fazla baş ağrısı, baş dönmesi ve çok fazla ishal şikayetim vardı ve rutin muayene yaptığımda bende parazit olduğunu keşfettim ve kendisi de bu ilacı kullanan bir arkadaşımla konuşurken, bana ürünle birlikte iyileşme gösterdiğini, parazitlerin bu ürünü kullanmaya başladığını anlattı. Ben de ürünü almaya karar verdim, üç ay önce aldım, üreticinin resmi sitesinden aldım, bu videonun açıklamasına resmi sitenin linkini bırakacağım. Ürünün evime gelmesi üç gün sürdü, birkaç haftadır kullanıyorum ve gerçekten çok memnunum, tadını çıkarıyorum, artık başım ağrımıyor, artık sık sık ishal olmuyorum. Yani bu benim referansımdı, umarım bu ürünün işe yarayıp yaramadığı konusunda şüphesi olan herkese yardımcı olmuşumdur, çok iyi ve tavsiye ederim, alırken harika bir karardı, satın almak isteyen herkese tavsiye ederim. Ve arkadaşlar, söylemem gereken uyarı şu ki, bu ürünün büyük başarısı nedeniyle, bazı kötü niyetli kişiler sahtecilik yapıyor ve sahte ürünü bazı web siteleri aracılığıyla satmaya çalışıyorlar ve sahte ürünü satın almamanız için onlara yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ürün, orijinal ürünü doğrudan üreticiden güvenle satın alabileceğiniz resmi web sitesinin bağlantısını burada, video açıklamasında bırakacağım. Söyleyeceklerim bu kadar, herkese kucak dolusu selamlar.